Hepinize yeni videodan selamlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün kılıçla falan oynama olmayacak. Sadece blokla oynamaya çalışacağım ya da farklı bir itemle oynamaya çalışacağım. Ama kılıcımız olmayacak maalesef. Böyle bir konsept olsun dedim. Böyle bir konu olsun istedim. Böyle hem de eğleneceğimizi düşündüğüm bir video olabilir. Ama birazcık zorlayacak çünkü. Öyle bir şey var. Ben yatağı tam kaplamak istemiyorum. Ve adam orada. Ve hızlı bir şekilde gidersem galiba kırabilirim. Ve benim bloğum çok az kaldı. Şöyle hızlı bir şekilde gidersem. Ve adam bu arada yatağını tahtayla kaplamış ya. Çıldıracağım. Seni nasıl atabiliriz? Şöyle gelsem. Şöyle atsam. Hayır, hayır. Nasıl ya? Az önce çok sinir oldum o adama. Şimdi tekrardan gideceğim. Bu arada balta falan aldım ama kullanır mıyım bilmiyorum. Evet, kullanacağım galiba. Hayır, hayır, kırım oradan ya. Keşke kapatsaydım. Hayır, düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Ölmeyeyim ya da pardon. Ayıp. Az önceki fark çok saçma bir şekilde olduk ve galiba yine aynı map'teyim ve yine aynı takımım galiba. Ve şimdi tekrardan griye doğru gitmek istiyorum. Bu sefer gerçekten adamı güzel bir şekilde öldürmek istiyorum. O yüzden yanıma balta da alacağım. Ve o yüzden biraz beklemem de lazım aslında. Ve ben beklerken hala kanalıma abone değilsen abone olmayı ve bu tekstür pack'leri falan bulmak istiyorsan da benim Discord sunucuma gelerek tekstür pack'leri falan ulaşabilirsin ayrıca. Şöyle ben hızlı bir şekilde adama doğru gitmek istiyorum. Hızlı bir şekilde ama bu sefer gerçekten. Ve inşallah yatağı kaplamazsın bu arada. Şöyle yukarıdan da gidersek çok çok güzel olur. Ve adamlar da gelmiyor hala. Çok iyi. Ve benim bloğum yeter inşallah bu arada. Çok az kaldı ve yetti diyebilirim. Hayır. Ha. Aa, böyle kaldım bu arada ben. Hayır, gelme gelme. Hayır. Ya ama böyle bir şey olamaz ya. Ve adam geliyor. Hadi gel bakalım. Üstten gelmesen. Aa, lan adam düştü. Saçma bir şekilde adam düştü. Aa, ben de düşüyordum. Hayır hayır hayır. Adama söyledik, biz düşüyorduk ya. Ve benim yine bloğum yok. Şuradan birazcık kassam. Şöyle 3 blok falan yeter ya da 4. Evet. Adamın bloklarını kullanıyoruz bir de. Şöyle şuradan atlayayım, evet çok iyi. Gel bakalım buradan. Aa, hayır hayır, o demir kılıcı almasaydın. Şöyle gel bakalım buradan tekrardan. Ve çok iyiyim, hadi. Hadi düş aşağıya. Evet çok iyi. Güzel bir şekilde bu sefer aldık diyebilirim. Gel. Hayır hayır hayır. Canım çok az.
Ve hadi. Ve hadi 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 hadi. Hadi. Ya 4 can. Çok kötü oldu biraz. Ama yine iyi oynadım bence. Tekrardan gideceğim bu sefer. Ve şunu son seviye yapamıyor muyum? Yapamıyormuşum. Şöyle şunu da alalım. Ve adam geliyor mu? Bakalım bakalım. Yok, gelmiyor. Alışveriş yapıyor galiba hala. Biz onu tam orada yakalasak, birazcık dövsek nasıl olur? Çok iyi olur. Ve o set almasaydın ve güzel bir şekilde yine de öldürdük. Bence güzel devam ediyoruz. Şimdi moru çaktırmadan kırmaya çalışacağım da. Mor beni inşallah fark etmez bu arada. Aşağı düşersem %90 fark edecek. Derken düşmeden fark etti, evet. Hayır ya, böyle bir şey olmamalıydı. Mor hayır. Yatağı da kapladı bak. Gel bakalım. Şöyle atladım direkt bu arada ya. Çok saçma bir şekilde atladım ve öldüm. Bak sen mora buraya geliyor. Hayır, gelme bakayım. Bekle bekle. Şöyle yukarı çıkayım. Ve adam beni duymuyor ve ben adama bekle diyorum bu arada. Çok saçma bir şey oluyor. Da ben üstten gelsem. Gel Hakan. Evet. Hakan 2011. Evet, bekliyorum seni Hakan. Aa hayır, dur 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 dur. Tamam, kazma kullandık, evet. Az daha. Hayır dur. Hayır, kırma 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 kırma. Bekle bekle bekle. Hayır, kıramazsın kıramazsın. Ve ben seni öldürürüm, evet. İşte buyum be. Çok iyiyim. Ben bir tık sinir oldum bu çocuğa. Hızlı bir şekilde o yüzden kırmaya gidiyorum ve beni öldürmez inşallah derken ateş topu var %90. Bir kişi böyle bekliyorsa %90 vardır. Evet, dediğim gibi. Şöyle üstten geleceğim ama sen yine öyle öldüreceksin gibi beni. Ama ben yemem. Gel bakalım. Bak nasıl kaçıyor. Korkuyorsun değil mi? Hop. Hadi. Ya şimdi atlasam bir türlü, atlamasam bir türlü. Şuradan gitsem. Ve adam beni fark etmedi mi bu arada? Ve evet, fark etmedi. Ne yapıyor bu? Evet, çok iyi. Hadi. Ve ben bunu alırım bu arada. Oha hayır hayır. Adam uzun atlama yaptı üstümden. Hayır. Ve seni aldım. Hadi alayım. Hadi. Evet. Çok iyi. Gel bakalım, kırdım. Çok iyiyim şu anda. Gel buraya Hakan. Şöyle seni alalım tekrardan. Hadi. Ve görüşürüz Hakan. Hayır. Ve düş. Ve GG. Çok iyi. Şu an çok güzel gidiyorum ve inşallah diğer takımlar ortaya falan gitmemiştir. En azından avantajlı olmazlar. Bari şunları açalım önce. Başka ne atsam şunları açalım. Evet, çok iyi oldu. Şimdi tekrardan ortaya gideceğim ve yeşille kırmızı kalmış. Ve onlar yan yana değil miydi? Nasıl birbirlerini öldüremediler hala?
İnşallah takım değillerdir bu arada. Ve yeşil ortada çaktırmadan arkasından kendini kırsam beni fark etmez bu arada bence. O yüzden koşuyorum. Hayır, düşmeyeyim. Ve evet, yeşil birazcık fark etmedi. Adam hiç burada odaklı bile değil oyuna. Ve inşallah yatağın opsi değildir. Ve hızlı bir şekilde yol yapamıyorum şu anda, evet. Şöyle atlasam direkt uçsam seni kırsam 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 çok iyi bu arada. Güzel bir şekilde bu adamı kırdık. Yeşil de kırmızıyı kırıyor gibi ama. Bekle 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 bekle. Hayır. Ben seni şöyle atsam şuradan. Hayır, dur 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 dur, beni fark etme. Neyse. Hayır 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 hayır. Kaçıyorum. Hayır, dur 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 dur. Ya inanamıyorum bak. Az önce kırmızı kırıldı ve saçma bir olay döndü ve sen şöyle bir düş. Oha lan, adam uçtu. Ve çok saçma düştü. Görüşürüz bu arada sana. Ben de şuradan hemen tekrardan birazcık blok alacağım ve ortaya gideceğim. Çünkü adam baya baya geçmiş zaten, görmüştünüz. Elmayı niye bıraksın bu arada? Az önce aşağı düştüm ve adam karşıma da korkudan bir anda düştüm. Ve adam beni kırdı mı? Hayır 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 geliyor. Gelme bence de. Dur dur dur, geliyor tekrardan. Gel bakalım. Hayır. Ama çok haksızlık şu anda. Şöyle bir TM falan yapsam ne yapar acaba? Ve hayır ya. Çok saçma bir şekilde öleceğiz şu anda. Keşke hızlı bir şekilde gelmeseydi bize. Ben kaçamaz mıyım? Lütfen kaçayım lütfen. Hayır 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 hayır. Lütfen. Lütfen. Gel gel gel. Gel buraya. Şunu kırsam. Hadi. O çok iyi. Tamam, gelmedi. Tamam, kaçtık. Az önce berbat bir şekilde düştüm. Çünkü adam arkamda falandı işte. Garip bir şeyler oldu. O yüzden oyun maalesef gitti ve ben kaydı başlatmamışım o sırada. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şöyle ben birazcık item toplayacağım. Ve adam bana geldi, ben eşyalarına kadar evet gelmiş bile. Şöyle ben yatağı hafifinden kaplayacağım derken adam geldi. Ay dur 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 dur. Yanlışlıkla baltayı kullanmadım. Gel buraya. Hayır, kırma kırma. Ya çok şanssızım. Evet. Böyle bir saçma bir şekilde kırdı. Hızlı bir şekilde hatta. Ve ben sana doğru koşacağım. Hayır. Gel buraya. Bu sefer kırıldım. Bitsin. Gel. Hayır, düşmeyeyim düşmeyeyim düşmeyeyim.
Şöyle sen düş. Ve hayır düşmedi. Görüşürüz sana. Ben de seni kırayım o sırada. Hadi bakalım. Gel buraya gel. Hoppala. Hadi. Ve bir can. İşte bu. Beni kıranın intikamını alırım böyle. Çok soğukkanlıyım. <laughs> Bu adamı kırdık. Bu adamı da kırdık. Hayır hayır hayır. Adam geldi, adam geldi. Gel buraya. Hayır. Ölmeyeyim lütfen. Hayır. Ya çok kötü öldük. Maalesef bu part bayağı kötü oldu. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada 590 aboneyiz. Umarım 600 aboneleri ve daha nicelerini görürüz. Abone olan herkese çok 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 teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Video fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.